Evet arkadaşlar, Manchester City ilk on bir diziyoruz. Şöyle bir bakalım kimler var şu an. Baba ben buradan şöyle bakıyorum da Ruben Dias'ı alacağım ya. Ruben Dias candır can. Yine bakıyorum şöyle. Kaporta'yı alacağım. Kaporta on numara stoperdir. De Bruyne. De Bruyne. Çekeceksin baba, affetmeyeceksin. Şöyle defansif orta saha olarak da Rodri. Tamam, bu kadro dört kişi yeter zaten. Baba Manchester City deyince akla Guardiola gelir ama ben Guardiola'yı sevmiyorum. O yüzden Guardiola, Guardiola'yı almayacağım. Şöyle sağ beke bir Joao Cancelo on numara gider. Şöyle bakıyorum. Ederson tabii ki on numara. Milner mı? Ance yok be, Angelo ne ya? Oğlum bunlar kim ya? Bari Alvarez'i alalım şu forvet hattına. Agüero'nun geleceği yok. Oo, sağ kanada Mahrez geldi. Sen ne diyorsun? Hop, sol beke Gvardiol çekeceksin baba. Şöyle bir de Mancini. Sol kanada Doku. Ortaya Nunes. Winner of F A Cup. Demek ki kötü bir kadroyu ama beni hiç alakadar etmez baba.